Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu olduğum bir konuyu konuşacağım arkadaşlar ve bunun da taktiğini söyleyeceğim size yani. Anlamışsınızdır şu anda da. Artık arkadaşlar efsanevi kart çıkartma taktiğini söyleyeceğim size. Bakın ben bunu kendim denemeden sizinle paylaşmak istemedim çünkü ben birkaç gün önce böyle bir duyum almıştım birkaç kardeşimden, arkadaşımdan. Bana demişlerdi ki abi böyle böyle bir şey var. Oyuna uzun süre girmeyince ve ardından oyuna girince Clash Royale'de efsanevi çıkma şansı daha çok artıyor dedi birkaç arkadaşımız. Ben de yorumlarda gerçekten çok istek vardı. Mesela nasıl madenci, pardon madenci diyorum, nasıl efsanevi çıkartırım veyahut da abi bana nasıl sandık gelir, büyülü sandık veya süper büyülü sandık falan filan bana gelmiyor. Yani gelmeyen çok kişi var arkadaşlar öyle. Bana da gelmiyordu ta ki iki üç gün öncesine kadar büyülü sandık geldi. Oyuna girmiyordum arkadaşlar. Ben size bunu anlatayım. Bunu bu taktiği yapacak arkadaşlar efsanevisi olmayan arkadaşlar yapsın kardeşim, kardeşlerim. Şimdi ben oyuna girmiyordum. Biliyor, beni bilen bilir, Facebook'tan takip edenler falan var. Birkaç tane kardeşimiz var abonelerden. Ben bir, bir günlüğüne Antalya'ya gitmiştim arkadaşlar. Onun, o pazartesi günü oyuna giremedim. Ardından salı günü geldim. Salı günü benim okulda en çok ders olan gün arkadaşlar. Okula gittim geldim okuldan. Savaş yapamadım. Şu gördüğünüz slotlar tamamen bomboştu. Antalya'dan geldim falan bomboştu. Geceleri sadece ücretsiz sandık açıp çıkıyordum. Ondan sonra arkadaşlar savaş yaptım falan işte. Burada bir tane sandık vardı. Altın sandık düştü. Gece yaptım. O altın sandığı açıyordum. Ondan sonra geldim arkadaşlar sabah ücretsizleri açtım. Sabahleyin geldim tekrar gece ücretsizleri açmıştım. Sabahleyin geldim tekrar ücretsizleri açtım arkadaşlar. Gerçekten tam açıyorum böyle bir bastım, iki bastım, üçü bastım destansı, dördü bastım abi efsanevi geldi. Benim aylardır, hatta harbiden aylardır beklediğim kart madenci abi, madenci geldi görüyorsunuz. Ya ne zaman efsanevi sandık açsam madenci bekliyorum diyorum, madenci bekliyorum diyorum. Bana madenci çıktı, öyle bir mutlu oldum ki yataktan böyle bir sıçradım yani harbiden. Çünkü ben tek istediğim şey buydu efsanevi olaraktan. Ne kıvılcım ne başka bir şey. Ben madenci bekliyordum. Hep efsanevi sandık geldi de geldiğinde almıştım. Sonunda geldi arkadaşlar madenci. Gerçekten çok mutlu oldum. Ve bu taktiği de sizinle paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere birkaç gün oyuna girmeyince arkadaşlar bir, bu Supercell'de büyük ihtimalle bizlerin oyuna girip girmediği kodlar vardır işte. Mesela bilmem A kişisi on mesela günde beş altı sandık açıyorsa, B kişisi günde iki sandık açıyorsa adamlar B kişisini oyuna bağlamak için daha çok onlara güzellik yapabiliyorlar yani. Benim bu tamamen benim nedir ona teori denir. Teorim bu benim arkadaşlar. Yani bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bu arada bu oyunda hiçbir zaman Supercell'in açıklığı olamaz yani arkadaşlar. Yok öyle bir açıklık Clash Royale'de. Şöyle ben de size birazdan savaşacağız madenci destesi de. Arkadaşlar mesela siz oyuna giriyorsunuz, düzenli savaş yapıyorsunuz.
Yaptığınız savaş sayısını azaltacaksınız. Açtığınız sandık sayısını azaltacaksınız. Yavaş yavaş oyunu bırakacaksınız. Yani bana aynı öyle oldu. Pazar gününden sonra artık oyun oynayamadım. Yavaş yavaş oyunu bırakacaksınız arkadaşlar. Ardından artık bir üç dört gün veya iki gün diyelim misal. iki gün, ben iki gün oldu, bende çıktı. iki gün geçtikten sonra arkadaşlar, üç gün geçtikten sonra tekrardan sandıklarınızı almaya başlayacaksınız. Açmaya. Büyük ihtimalle ya sandık olaraktan düşüyor arkadaşlar ya da kendisi olaraktan geliyor. Bu taktik bende bir kere oldu. Yani çoğu kişide de bir kere olur yani. İkincisi de artık abartmayın, öyle söyleyeyim ben size. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez dedi. Denemesi bedava. Gerçekten bana oldu. Ben hiç beklemiyordum. Mesela şu dil değiştirme olayları falan varmış ama ben onlara hiç bulaşmıyorum. Hiç umudum yok yani. O tamamen şans olayı. Bu da arkadaşlar şans olayı. Fakat bunda bana ben yaptım oldu arkadaşlar. Sizlere de kendimin yaparak denediğim şeyi tavsiye ediyorum. Bu arada beş bin kart bağışladığım için muhtaç arkadaş gelmiş. Onu alalım. Burada on bin kartın da varmış. Tamamdır. Şöyle bir madenci destesi çıkartayım arkadaşlar ben şimdi size. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Bu madenciyi ben bayağıdır bekliyordum. Şu desteği yapmaya ben sabah oynayalım hatta ücretsiz sandıktan çıkınca. Şöyle yapalım abi o zaman. Burayı bozalım. Cadı yapacağım ben. Cadıyı her zaman gibi kullanacağım. Buz büyücüsünü de kullanacağım. Roketi çıkaracağım bu desteden. O deste zaten tamamen troll desteğiydi herhalde. Madenci gel böyle, madenciyi alalım şunun yerine. Alev ruhunu aslında kullanabiliriz. Buz ruhunu kullanmışız. Barbarları çıkartıp yerine minyonları kullanırız. Keşke minyonlarım on olsaymış. Çok güzel deste olurdu o zaman. Taktik arkadaşlar, madenci, minyonlar, alev ruhu yapacağım. Büyük ihtimal öyle bir şeyler yapacağım. Bakalım bir savaş yapalım madencimizde. iki bin sekiz yüz elli kupadayız. Efsane arenaya çıktım düştüm çıktım düştüm. Çok değişik durumlar var arkadaşlar şu anda. Bu arada Clash Royale'e gelecek olan Tornado kartı var arkadaşlar. Kasırga diyelim. Türkçe dilimizi kullanalım. Kasırga kartı hakkında oynanış videosu, oyun içi görüntüleri arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle yapalım abi. Çevirelim şöyle onun tarafını. Orada onlar uğraşırlar. Cadıya döndü mü? Döndü. Bir kere döndü. Hasara bakar mısın abi o bir kere döndü. Şöyle yapalım, onu bir korkutalım. Buradan da goblinleri yapalım. O oraya bir şey gönderirse mükemmel. Tamam tamam. Abi buz büyücüsünü çıkaralım be. Buz büyücüsü ölseydi mükemmeldi. Tamam, bir tane goblin orada hayat kurtaracak. Bakın arkadaşlar, bir tane goblin. Neyse, gobline vurmadı. O bir tane goblin sayesinde oraya belki de devin iki üç vuruşunu daha vurduk oraya. Çok güzel. Madencimiz de var. Biz orayı dürte dürte alırız. Bu arada arkadaşlar yeni gelecek karttan oyun içi görüntülerini sağ üst köşedeki çıkan karttan görebilirsiniz şu anda. Ay butonundan görebilirsiniz.
Şöyle yapalım da o bari şeyler ona dönsün. Adam zaten o kuleyi sattı. Mızraklı Goblin oraya dönsün. Valkür geldi. Son saniyelerde bir Valkür. Ben de madencide vurayım. Valkür artık o kuleye vuracak zaten. Arkadaşlar bu arada farklı oyunlar ister misiniz kanalda? Sağ üst tarafa da bir anket koyacağım. Şey bir nedir onun ismi? Dift diye bir oyun var arkadaşlar. Köpek balığı oyunu. Dalgıç falan oluyorsun. Gerçekten güzel bir oyun. Grafikleri falan da güzel. Ben çok beğendim. Eğer isterseniz o oyunu da çekmeyi düşünüyorum. Şöyle yapalım. Goblinleri aslında güzel döndüremedim ben bu oyunda. Goblinleri döndürürsem onlar geri mi döndü? Goblinleri döndürmem lazım çünkü binici geliyor sürekli. Prensesi kullanmadık daha. üç tane efsanevi kartlı madenci destesi arkadaşlar. Eğer varsa tavsiye ederim bu desteği. Yoksa da zaten daha güzel desteler ortaya çıkar. Kanalımda yedinci yerden sekizinci yerine çıkma destesi vardı. Gayet güzel. Şöyle yapalım. Abi hiç hasar yemek istemiyorum ben orada. Tamamdır ya. Şöyle madenci gönderelim de vursun artık yani. Bir. Abi kuleye vursana, şansa bakar mısın? Gerçekten bu da şans yani. Şöyle yapalım. Buz büyücüsünü buraya. Alev ruhunu buraya. Goblinleri buraya. Ardından madenciyi anlık gönderelim şöyle. Ardından da madenci oraya vururken biz de burada keyfini sürelim. Abi çok güzel ya. Gerçekten şimdi bazı kardeşlerimiz de vardır. Belki de kullanmayanlar bile vardır madenci. Fakat bana yeni çıktı tabii. Ben de bıkana kadar kullanacağım deli gibi. Aman aman. Oh be, orada o şey dönseydi. Valkür bir kere dönseydi. Abi aman vermeyelim orayı. Yazık olur. <laughs> O kadar koruduk. Tamam tamam, sıkıntı yok. Alamadı zaten orayı. Belki bir on beş yirmi saniye daha olsaydı birinci alırdı. Bu videoyu kısa tutacağım arkadaşlar. Sadece bu videoyu günün ikinci videosu olaraktan ve madencinin çıktığını söylemek için paylaştım arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldum. Sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir, madenci, madencili videomu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olup gerçekleşecek olan turnuvalardan her an her anında haberdar olabilirsiniz. Bu hafta cuma akşamı veyahut da cumartesi öğlen arkadaşlar bin abone özel iki bin taşlık turnuva açacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tüm çevrenizdeki kardeşlerinize, dostlarınıza yayın bunu da. Kanalımızın büyümesi için gerçekten sizlere çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Destesi çıkartacağım arkadaşlar ben şimdi size. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Bu madenciyi ben bayağıdır bekliyordum. Şu desteği yapmaya ben sabah oynayalım hatta ücretsiz sandıktan çıkınca. Şöyle yapalım abi o zaman. Burayı bozalım. Cadı yapacağım ben. Cadıyı her zaman gibi kullanacağım. Buz büyücüsünü de kullanacağım. Roketi çıkaracağım bu desteden. O deste zaten tamamen troll desteğiydi herhalde. Madenci gel böyle, madenciyi alalım şunun yerine. Alev ruhunu aslında kullanabiliriz. Buz ruhunu kullanmışız. Barbarları çıkartıp yerine minyonları kullanırız. Keşke minyonlarım on olsaymış. Çok güzel deste olurdu o zaman. Taktik arkadaşlar, madenci, minyonlar, alev ruhu yapacağım. Büyük ihtimal öyle bir şeyler yapacağım. Bakalım bir savaş yapalım madencimizde. iki bin sekiz yüz elli kupadayız. Efsane arenaya çıktım düştüm çıktım düştüm. Çok Değişik durumlar var arkadaşlar şu anda. Bu arada Clash Royale'e gelecek olan Tornado kartı var arkadaşlar. Kasırga diyelim. Türkçe dilimizi kullanalım. Kasırga kartı hakkında oynanış videosu, oyun içi görüntüleri arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz. Şöyle yapalım abi. Çevirelim şöyle onun tarafını. Orada onlar uğraşırlar. Cadıya döndü mü? Döndü. Bir kere döndü. Hasara bakar mısın abi o bir kere döndü. Şöyle yapalım, onu bir korkutalım. Buradan da goblinleri yapalım. O oraya bir şey gönderirse mükemmel. Tamam tamam. Abi buz büyücüsünü çıkaralım be. Buz büyücüsü ölseydi mükemmel. Bu benim arkadaşlar. Yani bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Bu arada bu oyunda hiçbir zaman Supercell'in açıklığı olamaz yani arkadaşlar. Yok öyle bir açıklık Clash Royale'de. Şöyle ben de size birazdan savaşacağız madenci destesi de. Arkadaşlar mesela siz oyuna giriyorsunuz, düzenli savaş yapıyorsunuz. Yaptığınız savaş sayısını azaltacaksınız. Açtığınız sandık sayısını azaltacaksınız. Yavaş yavaş oyunu bırakacaksınız. Yani bana aynı öyle oldu. Pazar gününden sonra artık oyun oynayamadım. Yavaş yavaş oyunu bırakacaksınız arkadaşlar. Ardından artık bir üç dört gün veya iki gün diyelim misal. iki gün, ben iki gün oldu, bende çıktı. iki gün geçtikten sonra arkadaşlar, üç gün geçtikten sonra tekrardan sandıklarınızı almaya başlayacaksınız. Açmaya. Büyük ihtimalle ya sandık olaraktan düşüyor arkadaşlar ya da kendisi olaraktan geliyor. Bu taktik bende bir kere oldu. Yani çoğu kişide de bir kere olur yani. İkincisi de artık abartmayın, öyle söyleyeyim ben size. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez dedi. Denemesi bedava. Gerçekten bana oldu. Ben hiç beklemiyordum. Mesela şu dil değiştirme olayları falan varmış ama ben onlara hiç bulaşmıyorum. Hiç umudum yok yani. O tamamen şans olayı. Bu da arkadaşlar şans olayı. Fakat bunda bana ben yaptım oldu arkadaşlar. Sizlere de kendimin yaparak denediğim şeyi tavsiye ediyorum. Bu arada beş bin kart bağışladığım için muhtaç arkadaş gelmiş. Onu alalım. Burada on bin kartın da varmış. Tamamdır. Şöyle bir maden. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu olduğum bir konuyu konuşacağım arkadaşlar. Ve bunun da taktiğini söyleyeceğim size yani. Anlamışsınızdır şu anda da. Artık arkadaşlar efsanevi kart çıkartma taktiğini söyleyeceğim size. Bakın ben bunu kendim denemeden sizinle paylaşmak istemedim. Çünkü ben birkaç gün önce böyle bir duyum almıştım birkaç kardeşimden, arkadaşımdan. Bana demişlerdi ki abi böyle böyle bir şey var. Oyuna uzun süre girmeyince ve ardından oyuna girince Clash Royale'de efsanevi çıkma şansı daha çok artıyor dedi birkaç arkadaşımız. Ben de yorumlarda gerçekten çok istek vardı. Mesela nasıl madenci, pardon madenci diyorum, nasıl efsanevi çıkartırım veyahut da abi bana nasıl sandık gelir, büyülü sandık veya süper büyülü sandık falan filan bana gelmiyor. Yani gelmeyen çok kişi var arkadaşlar öyle. Bana da gelmiyordu ta ki iki üç gün öncesine kadar büyülü sandık geldi. Oyuna girmiyordum arkadaşlar ben.
Size bunu anlatayım. Bunu bu taktiği yapacak arkadaşlar efsanevisi olmayan arkadaşlar yapsın. Kardeşim, kardeşlerim. Şimdi ben oyuna girmiyordum. Biliyor, beni bilen bilir, Facebook'tan takip edenler falan var. Birkaç tane kardeşimiz var abonelerden. Ben bir, bir günlüğüne Antalya'ya gitmiştim arkadaşlar. Onun, o pazartesi günü oyuna giremedim. Ardından salı günü geldim. Salı günü benim okulda en çok ders olan gün arkadaşlar. Okula gittim, geldim okuldan. Savaş yapamadım. Şu gördüğünüz slotlar tamamen bomboştu. Sa- Tamam, bir tane goblin orada hayat kurtaracak. Bakın arkadaşlar, bir tane goblin. Neyse, goblin'e vurmadı. O bir tane goblin sayesinde oraya belki de devin iki üç vuruşunu daha vurduk oraya. Çok güzel. Madencimiz de var. Biz orayı dürte dürte alırız. Bu arada arkadaşlar yeni gelecek karttan oyun içi görüntülerini sağ üst köşedeki çıkan karttan görebilirsiniz şu anda. I butonundan görebilirsiniz. Şöyle yapalım da o bari şeyler ona dönsün. Adam zaten o kuleyi sattı. Şimdi Goblin oraya dönsün. Valkür geldi. Son saniyelerde bir Valkür. Ben de madencide vurayım. Valkür artık o kuleye vuracak zaten. Arkadaşlar bu arada farklı oyunlar ister misiniz kanalda? Sağ üst tarafa da bir anket koyacağım. Şey bir nedir onun ismi? Dift diye bir oyun var arkadaşlar. Köpek balığı oyunu. Dalgıç falan oluyorsun. Gerçekten güzel bir oyun. Grafikleri falan da güzel. Ben çok beğendim. Eğer isterseniz o oyunu da çekmeyi düşünüyorum. Şöyle yapalım. Goblinleri aslında güzel döndüremedim ben bu oyunda. Goblinleri döndürürsem onlar geri mi döndü? Goblinleri döndürmem lazım çünkü binici geliyor sürekli. Prensesi kullanmadık daha. üç tane efsanevi kartlı madenci destesi arkadaşlar. Eğer varsa tavsiye ederim bu desteği. Yoksa da zaten daha güzel desteler ortaya çıkar. Kanalımda yedinci ayardan sekizinci ayarına çıkma destesi vardı. Antalya'dan geldim falan, bomboştu. Geceleri sadece ücretsiz sandığı açıp çıkıyordum. Ondan sonra arkadaşlar savaş yaptım falan işte. Burada bir tane sandık vardı. Altın sandık düştü. Gece yaptım. O altın sandığı açıyordum. Ondan sonra geldim arkadaşlar sabah ücretsizleri açtım. Sabahleyin geldim tekrar gece ücretsizleri açmıştım. Sabahleyin geldim tekrar ücretsizleri açtım arkadaşlar. Gerçekten tam açıyorum böyle bir bastım, iki bastım, üçü bastım destansı, dördü bastım abi efsanevi geldi. Benim aylardır, hatta harbiden aylardır beklediğim kart madenci abi, madenci geldi görüyorsunuz. Ya ne zaman efsanevi sandık açsam madenci bekliyorum diyorum, madenci bekliyorum diyorum. Bana madenci çıktı, öyle bir mutlu oldum ki yataktan böyle bir sıçradım yani harbiden. Çünkü ben tek istediğim şey buydu efsanevi olaraktan. Ne kıvılcım ne başka bir şey. Ben madenci bekliyordum. Hep efsanevi sandık geldi de geldiğinde almıştım. Sonunda geldi arkadaşlar madenci. Gerçekten çok mutlu oldum. Ve bu taktiği de sizinle paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere birkaç gün oyuna girmeyince arkadaşlar bir, bu Supercell'de büyük ihtimalle bizlerin oyuna girip girmediği kodlar vardır işte. Mesela bilmem A kişisi on mesela günde beş altı sandık açıyorsa, B kişisi günde iki sandık açıyorsa adamlar B kişisini oyuna bağlamak için daha çok onlara güzellik yapabiliyorlar yani. Benim bu tamamen benim nedir ona teori denir. Teori.